Hüso'nun peki böyle programlara katılma kaşesi var mı? Varsa hani onu da karşılayalım ki.
<laughs> Yok yok.
Bir ses testi yapalım o zaman. Hazırsak.
Hazırım.
Ee, Nuri'cim ses, sus lan salak.
iki, üç, test,
Ses deneme bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Nuri'cim konuş. Çok güzel saydın Nuri'cim, sağ ol.
Cumartesi, pazar.
Sağ ol Nuri. Hasan Paşa'cığım sen konuş. Tamam, asıl salak buymuş. Mami sen konuş güzel kardeşim. Mamim benim, konuş.
Konuşuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Biraz yüksek konuş.
doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç.
Şimdi biraz kirli konuş, kirli konuş biraz kirli.
yüz bir götünü sikim, iki, üç, beş.
otuz bir, altmış dokuz desene Oğlum,
Güzel. Salak altmış dokuz, otuz bir böyle konuşsana. Neyse. Ee, Nuri'cim sana gelirse sen yaparsın o şakaları, tamam mı? Nesrin sen konuş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pazar.
Biraz yüksek konuş.
Babam uyuyor.
<laughs> Nasıl iki saniye öncesini yakalayamıyor bu kız? Ben de buna hastayım, anladın mı? <laughs> Yok, sen de aynı şaka yapar mısın diye denedim de yapmadın. Ne? Konuş bir daha Nesrin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hasan Paşa konuş.
Hey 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 hey.
Konuşamam, yalnızca sikiş demeliydin gerizekalı. Hiç eğitilemiyor ya çocuk. <laughs> Hiç bağlayamıyorlar amına koyayım. Hasan bir konuş bir daha.
Ben sana konuşmam abi.
Ya hadi yorma Hasan ya. Söyle hadi bir şeyler söyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bağır şimdi birazcık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
tamam, tamam. Tamam.
Tamam.
O mikrofonu biraz önüne çeksene dostum.
Çekeyim.
Abi bir Y tuşuna bassana, Yozgat'ın Y'si.
Bastım.
Abi yapma yapma.
Ben de salak şişliksin.
Tamam. Ee, Melodi'cim sen konuş.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Tamam.
Tamam.
Benden çıkmaz.
Tam Esmer sen konuş.
Yırtık Ceyda'ya buradan selamlar.
Nasıl?
Etkilenmiş adam.
Yırtık Ceyda'ya buradan selamlar.
Bak hiç ayar da yapmıyorum kasoda. Hiçbir şey de demiyorum, anladın mı? Adam setup'a hazır amına koyayım her anlamda.
İtiraz ediyorum, bu ses Holly'nin değil.
Aha.
Nasıl şey, ispatlayabilirim?
T F T'de birinci olman lazım abi. Benim komplarımı oynamadan.
<laughs>
Tekinsiz, himayeci, çevik. Bu sette olan bütün buff'ları sayabilirim tek tek.
Tamam, inandım. Nesrin sayamaz bunlar mesela.
Yo, Nesrin de sayar. Bekle, P D F'i açsın. Nesrin aç P D F'i.
Bir dakika.
Bir dakika, açıyor arkadaşlar.
Honey Mancy.
Evet.
Feyri.
Evet.
Nesrin P D F oynuyor.
Mami. Mami dayı guzguz geliyor.
Teşekkürler. Karaman sen konuş.
Abi ben mallar gibi bir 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 saymayacağım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz,
Oy.
Şekle bak amına koyayım.
altmış, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş. Abi nefesim bitti. yüz, yüz beş, yüz, yüz.
yüz beşe kadar biliyor.
Ama geliştirmiş.
Oğulcan.
Geçen öyle değildi.
Söz kes sadece. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
Ya ben amına koyayım, yeteneksizsiniz Türkiye'de miyim ben yoksa yayın mı yapıyorum, ben anlamıyorum bazen ya.
Çağrı abi.
Selamun aleyküm.
Dayı, Oyuna geliyor.
Ee, dayı geldi.
Allah dayı.
E dayı sen kostüm partisindeymişsin.
Geleceğim dedi.
Ya Valodayım yazdım, balodayım gitmiş.
Dayı balo dedi amına koyayım lan.
Ya satayım ya dayı. Gerçek
Balodayım yazmaya
Lan ben de inandım.
Ya amına kodumun mamisi.
Bu salak da şey diyor bana, kostümü, kostümü atsana çok merak ettim dayı yazıyor.
Abi balo dayı yazdı balo.
Ya Mami sen ne zannediyorsun ya? Bal baloda direkt kostüm istemen falan. Balo ne amına koyayım?
Merak ettim yazmış da amına koyayım.
Dayı.
Dayı, dayı Viper mı oynuyordun?
Ya
Yok, Viper oynamıyordum.
E bu Mami bize dedi ki Viper cosplay yapmış dayı dedi.
Ya onları ekledim de baloda sandım adamı ben ya. Ben de diyorum balodan çıkıp ne ara gelecek
E dayı.
Ya dayı bir de fe- senden Fatih alabilir bin T L gelecekti.
Dayı V ile B yan yana değil, nasıl B, B, B'ye bastın ki?
Yan yana.
Nasıl B ile B
Yan yana oğlum, nasıl yan yana? F klavye mi kullanıyorsun? Ne kullanıyorsun sen?
F
T klavye şey mi?
Ya siktir et ya Karaman, siktir et ya. Bir tane doğru info olmaz mı amına koyayım ya?
Hazır basmayan var.
Ee, Oğulcan dedik. Ee, Ali'cim sen konuş.
Geldim abi.
Geldi, sen çıkarttın mı?
Gel gel gel.
Yani sesi siktir et, sen çıkartabildin mi onu soruyorum. <laughs> Bir de böyle <laughs> bir normal selam kardeşim. Ne haber Ali'cim? İyiyim de.
Ne haber Ali'cim, iyiyim.
Ya tamam siktir et ya. Tamam Ali geliyor, sesin geliyor. Yağmurcuğum Sen bir şey yap.
Ali kazan güzelmiş.
Of of.
Ne oldu ya?
Ne oldu Yağmur ya?
Ya Yağmur.
Alo.
Yağmur. Hangi kostümü giyeceksin?
Tavşan.
Güzel, tamam. Ender.
Ses bir iki. Güzel Kapattıktan sonra Stamage.
Mikrof- mikrofon aldın mı mikrofon?
Mikrofonum var da burada bot gibi geliyor.
Gerizekalı.
Bir daha konuş.
Güzel bir içeri adım geldi. Işıkları kapattıktan sonra Stamage.
Tamam dostum.
Geliyor mu?
Tamam geliyor. Yo yo geliyor geliyor. Geliyor.
Devam yok.
Çalışamamışız ya. Tam
Geliyor da boğuk geliyor sesin.
Uzaktan mı geliyor böyle?
Evet uzaktan geliyor. Madem problem biliyor niye çözmüyorsun amına kodum?
Boğuk geliyor.
Uzaktan.
Abi sesli çekiyor benden.
Abi ses çekiyor.
Mami sen bir daha konuş.
bir iki üç dört beş.
Tamam kes, herkesin okey.
Beş.
Sür abi.
Bir Y tuşuna bassana abi.
Üç geldi.
Sür abi, Y tuşuna basayım. Ee, buraya açanın götünü sikim yazmışsın. E amına kodumun gerizekalısı. O zaman
Abi lobi kodunu yazdım, o dert değil.
O zaman sözünün eri olacaksın.
Gelmesin ya amına.
O zaman ilk uçakla geleceksin birazcık göt varsa. Ya abi.
Beyler yedi geldi bana.
Beyler bende player dört U diyor parantez içerisinde.
Çağrı.
Efendim.
Ateşkese var mısın?
Kankacığım ben zaten sana vurmuyorum. Sen kendi kendine ateş...
Bir kere de beraber oynayalım bak.
Ya amına kodum yerine sen kendi kendine ateş kes artık ya.
Bak Nesrin var lobide. Bir kere beraber oynayalım gel.
Benden mi korktun dayı?
Dayı bunu diyorsa kesin Kanadalı.
Hayır, senden korkmuyorum.
Nesini ben öldürürüm dayı.
Eyvallah Karaman'ım, sağ ol.
Ya Karaman bir dur ya. Benim Noel dayıyla işim var.